Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce yediğiniz bütün makarnaları unutturacak nefis bir Çin makarnası tarifi yapımını anlatacağım. Buyurun isterseniz ilk öncelikle malzemeleri sayalım. Bir paket spagetti. Ben makarnayı daha önceden haşladım. Bir paket kültür mantarı. 2 adet yeşil biber, 2 adet kırmızı biber ve 1 adet rendelenmiş havuç ve 750 gram tavuk göğsü. Salçamız, tereyağımız, domatesimiz ve baharatlarımız. İlk öncelikle tavuk göğsünü ocağa koyuyoruz ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, suyunu çekene kadar bu şekilde pişecek tavuk göğsü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu çekti tavuk göğsü. Şimdi göz kararı sıvı yağ koyacağız. Bir kaşık tereyağı, çorba kaşığı. Ve karıştırıyoruz. Daha sonra baharatlarını atıyoruz. Evet arkadaşlar, 2 çay kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kekik ve 1 çay kaşığı kırmızı biber atıyoruz. Ve 2 çay kaşığı 7 türlü baharat. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. 5 çorba kaşığı domates koyuyoruz. Ve 2 çorba kaşığı biber salçası.
İyice karıştırıyoruz. Daha sonra biberlerimizi ve havuçlarımızı ekliyoruz. Ve mantarımızı ekliyoruz. Şimdi sebzelerimiz hafif ölünceye kadar pişecek. Üzerine bir bardak su ilave ediyoruz. Ve kapağını kapatıp bir 5 dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sebzelerimiz pişti. Suyunu da çekti yemeğimiz. Şimdi yavaş yavaş makarnaları ilave ediyoruz. Ve karıştırıyoruz ara ara makarnayı ilave ettikçe.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışımı karıştırdık. Şimdi kapatıyoruz. 5 dakika lezzetleri birbirine geçmesi için bekliyor. Daha sonra yiyebilirsiniz. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben çok beğeniyorum bu yemeği. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.